Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok beğendiğimiz, çok sevdiğimiz, güzelliğiyle daim göz kamaştıran ve her daim en güzel ve en özel kareleriyle sizleri mutlu eden Özge Yıldız'ın güzellikle dolup muhteşem paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Behzat filminden rol alan ve muhteşem ekiple beraber özel bir gala yap Galaya katılan güzeller, güzel oyuncumuzun gecede ışık saçan güzelliğiyle paylaştığımız en güzel görüntülerini sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Özge Yıldız'ın bu muhteşem görüntülerini, bu muhteşem paylaşımlarına ve en tatlı karelerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.